Namazın gerçek kökenleri, salat, teheccüd ve ruhsal yolculuğun gizemli sırrı. Namaz kelimesi, Kur'an'ın orijinal dili olan Arapçada bulunmayan, Farsça kökenli bir terimdir. Aslen Sanskritçedeki namaz kökünden Farsçaya geçmiş, eğilmek, secde etmek, saygıyla boyun eğmek gibi anlamlar taşır. Zerdüştlük gibi eski Pers inançlarında da belirli vakitlerde güneşe karşı yapılan eğilmeli dua ritüelleri mevcuttur. Bu uygulamalar, İslam sonrası dönemde İran coğrafyasındaki Müslüman topluluklar aracılığıyla İslam kültürüne dahil olmuş ve Arapçadaki salat kavramı ile halk arasında özdeşleştirilmiştir. Salat kelimesi ise Arapça kökenlidir ve dua etmek, yakarmak, istekte bulunmak ve bağ kurmak anlamlarını barındırır. Kur'an'da geçen salat, özünde ruhsal bir yöneliş, Allah ile kurulan bilinçli bir bağ ve içten yakarıştır. Ancak zamanla, bu kavram biçimsel ve ritüel bir uygulamaya dönüştürülerek bugünkü beş vakit namaz pratiğine indirgenmiştir. Salatın evrensel bağlantısı, Budist pratikler ve içsel keşif. Salat pratiğinin özüne en yakın uygulamalar, şaşırtıcı bir şekilde Budist geleneğinde karşımıza çıkar. Budistler, meditasyon ve içe dönük bilinç pratiklerini günlük hayatlarının merkezine koyarlar. Bu durum, kadim hikmetlerin evrensel bir özü olduğuna işaret edebilir, farklı coğrafyalarda farklı isimlerle anılsa da, insanın hakikate yönelişinde ortak yolların bulunabileceğini gösterir. Kur'an ayetlerinde salatın anlamı, vakitler ve bilinç halleri. Geleneksel yaklaşımlar, Kur'an'daki bazı ayetleri beş vakit namazın dayanağı olarak yorumlamıştır. Ancak bu ayetlere daha yakından bakıldığında, onların şekilsel ritüellerden ziyade, içsel yükselişin basamakları ve farklı bilinç hallerini ifade ettiği anlaşılır. İsra Suresi 78. ayetinde, güneşin zevalinden gecenin karanlığına kadar salatı ikame et, bir de fecir Kur'an'ını, sabah okuyuşunu. Muhakkak ki fecir Kur'an'ı şahitlidir. Bu ayet, gün içindeki farklı bilinç hallerini ve makam-ı Mahmud'a ulaşmanın ön şartlarını belirten ruhsal yönelişlere işaret eder. Buradaki salatı ikame etmek, belirli bir duruşu değil, o vakitlerde Allah ile bağ kurma bilincini ayakta tutmaktır. Hud Suresi 114. ayetinde, gündüzün iki ucunda ve gecenin yakın saatlerinde salatı ikame et. Şüphesiz ki iyilikler kötülükleri giderir. Bu, düşünenler için bir öğüttür. Bu ayet ise gündüz ve gecenin kritik geçiş noktalarındaki ruhsal yönelişi ve farkındalığı ifade eder. Günün dönüşümlerinde Allah'a yönelmenin, kişinin içsel durumunu iyileştireceğine vurgu yapar. Taha Suresi 130. ayetinde, öyleyse onların söylediklerine sabret, güneşin doğuşundan önce ve batışından önce Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin saatlerinde ve gündüzün etrafında da tesbih et ki rızasına eresin. Bu ayetler de belirli saatlerdeki ruhsal yönelişin, tesbihin ve zikrin kişinin Allah rızasına ulaşmasına vesile olduğunu gösterir. Bu ayetler, belirli vakitlerde bilincin yükseltilmesi, içsel bir bağlantı kurulması ve Allah'ı anma halinin sürekliliği üzerine odaklanmaktadır. Miraç olayı, ruhsal bir yükseliş ve peygamberlerin ortak tecrübesi. Geleneksel anlatımlarda, namazın Miraç'ta getirildiği ifade edilir. Oysa Kur'an perspektifinden bakıldığında, Miraç, Muhammed'in içsel bilinç yükselişi, Allah ile bağ kurması ve hakikatin vahiy yoluyla bildirilmesi sürecidir.
Bu süreçte peygamber, aldığı ilahi haberleri insanlara ulaştırarak, nebi ve bu bilgileri yaşatarak, Resul olur. İsra Suresi 1. ayetinde, kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan, çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya yürüten o, her türlü noksanlıktan uzaktır. Ona ayetlerimizden gösterelim diye bunu yaptık. Şüphesiz o, işitendir, görendir. Bu ayet, H.Z. Muhammed'in gece yürüyüşünü anlatır. İsra Suresi 77. ayetinde, senden önce gönderdiğimiz Resuller için uyguladığımız sünnet budur. Bizim sünnetimizde bir değişiklik bulamazsın. Bu ayet, İsra ve Miraç olaylarının yalnızca Muhammed'e özel olmadığını, tüm Resullerin ortak ruhsal deneyimi olduğunu açıkça ortaya koyar. Bu, insan bilincinin üst boyutlara yükselişini temsil eden evrensel bir tecrübedir. Musa'nın yolculuğu ve bilinçteki sır perdesi, Kehf suresinden dersler. Kehf suresinde Musa'nın yardımcısıyla yaptığı yolculuk, yalnızca bir fiziksel hareketlilik değil, zaman ve bilinç arasında yapılan çok katmanlı bir geçiştir. Balığın unutulması, bu geçişin başladığı eşiktir. Olay yüzeyde bir unutkanlık gibi görünse de, aslında Musa'nın bulunduğu boyuttan farklı bir bilinç alanına geçiş yapmasını sağlar. Bu yolculuk, bir nevi, kurgulanmış bir videonun içine girip geçmişte yapılan ayarlara müdahale gibidir. Bu müdahale, Musa'nın Hızır ile geçirdiği üç olay üzerinden açıklanır: geminin delinmesi, bir çocuğun öldürülmesi ve duvarın onarılması. Bu sahneler, zamanın akışı içinde belirli olayların değiştirilmesiyle gelecekteki sonuçların etkilendiğini temsil eder. Hızır bu olayları yaparken, Musa'nın bilgisi dışında hareket eder çünkü bu müdahaleler, Musa'nın alışık olduğu nedensellik yasalarını aşar. Yani Musa, geçmişe ait kritik düğüm noktalarında yapılacak değişikliklerin, ileride toplumsal ya da bireysel düzeyde nasıl yıkımı ya da rahmeti doğuracağını ancak sürecin sonunda anlayabilir. Kehf suresi 65. ayetinde, orada, katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan birini buldular. Bu ayet Hızır'ın ilahi bir bilgiye sahip olduğunu gösterir. Kehf suresi 82. ayetinde, duvar ise şehirdeki iki yetim çocuğa aitti. Altında da onlara ait bir define vardı. Babaları salih bir insandı. Rabbin, onların ergenlik çağına ulaşmasını ve defineyi çıkarmalarını istedi. Bu, Rabbinden bir rahmettir. Ben bunları kendi görüşüme göre yapmadım. İşte senin sabredemediğin şeylerin yorumu budur. Bu ayet, Hızır'ın eylemlerinin ardındaki ilahi planı açıklar. Bu da gösterir ki Musa ve diğer Resuller, dünya üzerinde oynamakta olan bir senaryonun içine girerek, hakikati bulmak ve gerekirse geçmişe müdahale ederek geleceği yeniden kurmak üzere görevlendirilmişlerdir. Bu yolculuk bir uyanış senaryosudur ve Hızır'la olan temas, aslında bu uyanışın bilinç rehberidir. Samiri, Firavun ve bilincin sınavı, İblisi etkiler. Samiri'nin buzağı heykeli olayında, Musa'dan öğrendiği az bilgiyi saptırarak kullanması ve altından buzağıya hayat vermesi, bilginin manipülasyonu ve şeytani ilhamla insanların yanıltılmasının çarpıcı bir örneğidir.
Bu, sadece fiziksel bir diriliş değil, bilginin ve inancın nasıl yeniden canlandırılması gerektiğini de düşündürür. Taha suresi 87 ila 88 ayetlerinde Musa'ya dediler ki, biz sana verdiğimiz sözden kendi isteğimizle dönmedik. Ama bize o kavmin zinet eşyalarından yüklendi. Biz de onları ateşe attık. İşte Samiri de böylece attı. Sonra Samiri onlar için böğüren bir buzağı heykeli çıkardı. Ve Samiri, işte sizin ilahınız ve Musa'nın ilahı budur. Ama Musa unuttu, dedi. Bu ayetler, Samiri'nin manipülasyonunu ve halkı nasıl yanılttığını açıklar. Firavun ise, Kur'an'da iblisi güçlerin ve yanıltıcı bilginin temsilcisi olarak resmedilir. Halk üzerindeki etkisi sadece siyasi değil, aynı zamanda metafiziksel bir baskı aracıyladır. Araf suresi 113 ila 126 ayetlerinde Musa Firavun çatışması, hakikat ile illüzyonun, Resul bilinci ile büyü ve hipnozun mücadelesidir. Firavun'un büyücüleriyle Musa'nın ayetleri arasında geçen mücadele, hakikat ile illüzyon arasındaki çarpışmayı açıkça ortaya koyar. Hac suresi 46. ayetinde, şüphesiz ki gözler kör olmaz ama göğüslerdeki kalpler kör olur. Bu ayet, ruhsal olarak kör olan bir bilincin, yüksek gerçeklik düzeylerini kavrayamayacağını bildirir. Samiri ve Firavun örnekleri, bilgi ve sezginin Allah'a yöneltilmediğinde nasıl birer sapkın araca dönüşebileceğini açıkça gösterir. Bilgi, ancak Allah'a teslim olan Resullerin elinde hakikate hizmet edebilir. Teheccüd ve içsel yükseliş, Kur'an'ın reçetesi. Teheccüd, gece kalkışı, sadece bireysel bir ibadet değil, aynı zamanda vahyin, rahmetin, nimetin ve Resullüğün pratik zemini olan bir sünnettir. Bilimsel araştırmalar, beynin teheccüd zamanında data dalgalarını yaydığını ve bilinçaltı ile bilinç arasında bir geçiş köprüsü oluşturduğunu ortaya koymuştur. Lucid rüya deneyimleri ve manevi keşifler bu bilinç seviyesinde gerçekleşir. Data dalgalarının yaratıcılık, sezgi ve manevi derinliği artırdığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. İsra suresi 80. ayetinde, Rabbim, gireceğim yere doğrulukla girmemi, çıkacağım yerden de doğrulukla çıkmamı sağla ve bana katından yardımcı bir sultan, güç delil ver. Bu dua, teheccüd için koruyucu ve yükselişi sağlayıcı özel bir niyazdır. Bu, sadece bireysel değil, aynı zamanda Resullere ait olan İsra, gece yürüyüşü, sünnetine işaret eder. İsra suresi 83. ayetinde, insana bir nimet verdiğimizde yüz çevirir ve yan çizer, başına bir kötülük gelince ise umutsuz olur. Buradaki nimet, Kur'an'ın rehberliği, bilinç açıklığı ve gece yapılan bu içsel yolculukla ilişkilendirilebilir. İsra suresi 87. ayetinde, eğer dileseydik, sana vahyettiklerimizi unuttururduk, sonra bize karşı kendine bir yardımcı bulamazdın. Ancak bu, Rabbinden bir rahmettir. Bu ayet, teheccüdün sağladığı ilahi bilincin bir rahmet olarak korunduğunu bildirir. Teheccüd anındaki bu özel bilinç durumu, yüksek potansiyel taşıdığı gibi büyük riskler de içerir. Cinlerle iletişim, astral seyahatler ve sahte manevi liderlik iddiaları bu süreçte ortaya çıkabilir. Kur'an, Allah'ı veli edinmeyenlerin bu tuzaklara düşeceğini açıkça belirtir. Araf suresi 30. ayetinde, bir kısmına hidayet verdi, bir kısmına da sapıklık hak oldu. Çünkü onlar Allah'tan başka şeytanları veli edinmişlerdi ve kendilerini doğru yolda zannediyorlardı.
İsra suresinin devamındaki ayetlerde teheccüdün ruhsal ağırlığını ve doğruluk ilkesini açıkça ortaya koyar. İsra suresi 74 ila 76 ayetlerinde, eğer seni sağlamlaştırmasaydık, az kalsın onlara biraz meyledecektin. O zaman sana yaşamda da ölümde de iki kat azap tattırırdık. Sonra bize karşı kendin için bir yardımcı bulamazdın. Neredeyse seni yurdundan çıkaracaklardı. O takdirde onlar da senden sonra pek az kalırlardı. Buradaki yurt sadece bir şehir değil, Kur'an bağlamında bir bilinç düzlemini, hatta yaşanan boyutu ifade eder. Resuller, bu ilahi programda bilinçli yürüyüşle rehberlik ederler. İsra suresi 94. ayetinde, insanlara rehber geldiğinde onların tek sözü, Allah bir beşeri mi Resul gönderdi demeleri olmuştur. Bu tepki, hakikatin sıradan bir insana gelmesini tuhaf bulan zihnin bir yansımasıdır. Bu nedenle teheccüd, gerçek salatın kalbinde yer alır, vahyin, rahmetin, nimetin ve Resullüğün pratik zemini olan bir sünnettir. Matrix boyutu, dünyanın geçici bir oyun alanı olması. Kur'an, dünyanın geçici bir oyun ve eğlence olduğunu açıkça belirtir. Ankebut suresi 64. ayetinde, bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Asıl hayat ise ahiret yurdudur, keşke bilselerdi. Gerçek hayatın ise ahirette yaşanacağını vurgular. Bu bağlamda ruhsal yolculuk, Matrix benzeri bu sanal ve geçici gerçeklikten uyanışı temsil eder. İsra suresi 81. ayetinde, de ki, hak geldi, batıl yok oldu. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur. Bu ayet ise hakikatin keşfedilmesiyle bu illüzyonun ortadan kalkacağını ifade eder. İnsan, gerçekleri hatırlayarak ve Rabbini tanıyarak bu dünyasal hapishaneden özgürlüğe ulaşabilir. Salata çağrı ve ruhsal özgürlük. Geleneksel namaz anlayışı, Kur'an'ın gerçek mesajından uzaklaşarak şekilciliğe ve yüzeysel ritüellere dönüşmüştür. Oysa gerçek salat, manevi uyanış, içsel bilinç yükselişi ve Allah ile samimi bağlantı kurmayı içerir. Bu metin, insanları salatın bu derin ve asli anlamına çağıran, ruhsal özgürlüğün kapısını açan bir davettir.